Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Onları görmediniz siz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yüzümü göreme şansını yani yüzümü göremeyeceksiniz. Çünkü bugün yanımda bir şey var. Yerden yürüyorum çünkü evi görmenizi istemiyorum. Sadece ayaklarımı görüyorsunuz. Bakın. Aga şimdi <laughs> bugün bununla video çekeceğiz. Tamam mı? Şimdi ben bir videoyu durduramıyorum. Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Şunu bir yere koyayım. Gerekli şeyleri hazırlayayım. Sonra geleyim. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle hedef bulmaca yapıyoruz. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar. Ben bayağı elimden geldiğince uzaklaşıyorum. Şu an yaklaştırıyorum arkadaşlar. Yakın değilim yani. Evet, yakın değilim. Zaten görüntü kalitesinden de anlamışsınızdır. Tabletten çektiğim için şey oluyor. Kötü oluyor arkadaşlar. Evet. Hedef al. Arkadaşlar bu neden oldu diye sorarsanız mermileri iyice sıka sıka böyle yamuluyor falan şey yapıyor. Onları düzeltince yine aynı hızıyla çok güzel bir atışlar yapabiliyorum arkadaşlar. Ben o mermiyi alayım. Bir de artık mermiler düşüyor. Dayanmıyor arkadaşlar. Çok fazla <laughs> çünkü mermiler içinde. Evet. Hedef ateş. Vurdum. Evet, vurdum. Arkadaşlar şöyle yapalım. Her atışta bir puan. Tamam, bir puan aldım. Şu an eziyet çekiyorum. Şu an eziyet çekiyorum. Lan ben bunu nereme yazsaydım şey. Tamam, çektim. Çektim.
Evet, 0 puan. Oh. 1, 2, 3. Abi benim nişancılığım çok iyi. Ben nişan alıp şey yapıyorum aga. Kameradan falan bakmıyorum yani. Rastgele atış yapmıyorum. Evet. Arkadaşlar video çok uzun olmayacak. 7 bilemediniz 8 dakika. Evet, 1, 2, 3. Evet, 2 puan. Evet, 1, 2, 3. Alıp geliyorum. Bu arada editlerimi izleyin ve kanalıma abone olup like atın arkadaşlar. Lütfen. Bu bir abone ve like dilenme şeklidir. Neyse, abone olup ve like atarsanız sevinirim. Gerçekten şu an bunu çekmeye çalışırken acı çekiyorum. Çünkü bunu her koyuşumda şöyle oluyor. Arkadaşlar. O yüzden alıp geliyorum. Şunları al. Gel. Oh. Evet, aldım arkadaşlar. Geldim. Oh. 1, 2, 3. Olmadı. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek bu arada. Hedef almadan vuracağım. Hedef almadan vurdum. Arkadaşlar arkadan ses geliyor olabilir. O yüzden bir şey diyeceğim. <laughs> Şimdi evi görüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Uzak mesafe. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Uf, uf, uf.